Herkese merhaba, ben iç mimar Şeyma Zemheri. Mimarımız Zeynep Hanım'ın tasarlamış olduğu M yirmi üç bin üç yüz on elli iki kodlu projemizin iç mekanlarını tasarladım. İç mekanlarını müşterimizin talebi doğrultusunda modern ve rustik konseptlerinde yansıtmaya çalıştım. Hadi hep birlikte inceleyelim. Bu tarz iki farklı konseptleri birleştirme konusunda karar verirken dengeyi kurmak bazen oldukça zor oluyor. Fakat mekanın işlevi veya fiziksel koşullarıyla birlikte müşterimizin hangi konsepti, neden istediği analizlerinden sonra kararlarımızı vermeye başlıyoruz. Bu projemizde müşterimizin işlevsellik doğrultusunda istekleri daha ön planda olduğu için iç mekanlarımızda yoğunlukla mobilya ve depolama alanları mevcut. Bu yüzden konseptimizi modern malzeme kullanımından faydalanarak düz renklerle, mobilya biçimlendirmesinde sade, kulpsuz ve temiz yüzeylerle, yormayan ferah mekanlar kurgulayarak yansıtırken, rustik konseptimizi ufak ama ana kararlarımızı belli edecek dokunuşlarda balık sırtı parke kullanımıyla mobilyalarımızda göreceğimiz ahşap çerçeveleme işlemleriyle birlikte aksesuar seçimlerinde görüyor olacağız. Girdiğimizde bizi geniş bir antre alanı karşılıyor ve hemen sağ tarafımızda ayna ve lake kapaklı kombinasyonuyla birlikte çözümlediğimiz geniş vestiyer alanımız mevcut. Ve antre devamında da depolama ihtiyacımızdan dolayı özel olarak oluşturulmuş bir adet gömme vestiyer dolabımız var. Devam ettiğimizde sağda hemen yanımızda geniş kapılı salonumuz var ve salonumuzun diğer yanında yine geniş kapılı olan mutfağımız mevcut. Mutfağımızın kendi içerisinde çözümlediğimiz ve merdivenin altında kalan altılı alanları değerlendirmek istediğimiz için bir kiler odası tasarlamaya karar verdik. Erişimini de sadece mutfak tarafından sağlıyoruz. Koridor başına tekrar döndüğümüzde girişte bizi çamaşır odası karşılıyor ve hemen onun yanında genel kat banyomuz, yanında ebeveyn yatak odamız mevcut. Müşterimizin talebi doğrultusunda özel olarak ebeveyn yatak odası zemin katta tercih edildi. Ee, ebeveyn yatak odasının içerisinde de erişimini gördüğümüz gibi bir, e, ebeveyn banyosu mevcut. Zemin katı inceleyecek olursak ilk etapta giriş holünde tavana kadar uzanan ayna kapaklı vestiyer dolabımız mevcut. Bahsettiğim gibi depolama ihtiyaçlarımızdan dolayı yüksek tavanlı bu tarz yapılarda mobilyaları tavana kadar kullanıyor olmayı tercih etmek kesinlikle çok faydalı. Modern tarzın mobilya üzerindeki sade etkisini açık renk konseptimizle lake kendinden kuplu dediğimiz lineer kup seçimleriyle sade mobilya çözümleri kullandık. Kapı renklerimizde de gördüğünüz üzere aynı ton mobilya rengi kullanarak mekanlarımızı ferah ve sade tutmaya çalıştık. Koridoru incelemeye devam ettiğimizde genel olarak evin konseptinde de görebileceğimiz gibi tavanlarımızı dolaylı aydınlatma mantığıyla modern aydınlatma çözümü kullanarak lineer şerit ledlerle bunları destekledik. E, zeminlerde ise daha balık sırtı parke kullanımıyla birlikte rustik bir konsepti yansıtmaya çalıştık. Bu iki konsepti bu şekilde bir araya getirdik. Koridorun devamında da depolama alanı için duyulan ihtiyaçtan dolayı tekrar bir gömme dolap bizi karşılıyor. Birlikte burada yine benzer mobilya çözümleriyle tavana kadar devam eden mobilyalarımızı görüyoruz. Merdivenin mimari çözümlemesinden oluşan birkaç basamaklık taşmayı da dekoratif bir şekilde ve görsel olarak da doldurması için uzatarak bitkiyle hareketlilik ve renk katmaya çalıştık. Salona baktığımızda girişte yaşam alanı çözümlenirken salonumuzun bahçeye bakan üç cephesi de pencereden oluşan kısmında ise yemek yeme alanı kurguladık. Müşterimizin kendi mevcut koltuk takımını kullanacağını bildiğimiz için sadece kumaş ve renk tonlarında oynamalar yaparak renk patlatmak istedik. Bunu da koyu ve vurgulayıcı bir yeşil tonuyla yaptık. T V ünitesine baktığımız zaman kendi içerisinde etanollü şöminemizle birlikte evimizin ana renk konseptinde kurgulandı ve bu az ahşap dokulu yüzeylerle de rustik havayı yakalamaya çalıştık. Ek olarak da ayna ile de ünitemizi aslında biraz vitrinleştirmiş olduk. Yemek alanında rustik konseptin daha ağır bastığını görmekteyiz. Yemek alanımızın üç cephesinin pencere olmasından ve veranda manzarasından dolayı burayı masamızın tek taraflı oturumunu bench ile çözerek seyir alanı olarak da değerlendirmek istedik. Sandalye ve rattan aydınlatma çözümü ile rustik tarzı en çok vurguladığımız alanlardan bir tanesi oldu burası. İlk etaplarda T V ünitemizin hemen yanında gizli bir kapı sistemiyle mutfağa geçiş sağlamak amacıyla kurguladığımız bu salon yerleşiminde planlamanın devam eden kısımlarında müşterimizin özel talebi doğrultusunda geçiş olmasına ihtiyaç duyulmayacağına karar verildiği için onu keyif ve seyir alanı olarak da bu cephede bırakmak istedik. Mutfağa geçtiğimizde yine tavana kadar çözümlenmiş tasarımımız mevcut. Bu tarz yüksek kat yapılarda katmanlar halinde mutfak çözümlemeleri daha etkili oluyor. Girişe baktığımız zaman asıl tezgahımıza gelmeden önce bizi bir kiler kapısı karşılıyor. Mutfaktaki saklama alanı ihtiyacımızdan dolayı burayı kiler olarak çözümledik. Mutfakta mobilyamızın sadeliği, kup detaylarımızda ve malzeme seçimlerimizde modern stili görmeye devam ediyoruz. Ada çözümüyle aslında mekanımızı ikiye bölerek bir taraf tezgahın olduğu hazırlık pişirme alanı iken diğer tarafta vitrin, kahve alanı ve keyifle oturduğumuz dinlenme alanımız kurgulandı. Oturma alanında seyir ile oturum sağlanırken yuvarlak masa ve sandalyelerle keyifli bir alan oluşturmak istedik. Bu sedir alanına oturduğumuzda kütlelerin altındaki çekmecelerde depolama ihtiyaçlarımızı karşılamaya devam ediyoruz.
Mobilya seçiminde yine ahşap yüzeylerle vurgulamamız devam ederken sedir alanının arkasında evin ana konseptinde de birçok odada da izlerini taşıyor olan fugalı, düz beyaz yüzey görünümlü duvar lambirlerimiz mevcut. Yine yüksek tavanlı mekanlarda yüksekliğimizi kullanmak için üst dolap tasarımını devam ettirdiğimizi görüyoruz. Yine aynı şekilde ihtiyaç dahilinde buralarda depolama alanı olarak kullanılıyor olacak. Koridorumuzun sol tarafındaki başlangıç mekanına dönüp çamaşır odamızı inceleyelim. Burada yine mobilyamızı çerçeveleyen ahşap yüzeyleri ve az önce de bahsettiğim rustik tarza hitap eden mobilya fuga görünümlü duvar giydirmelerimizi kapakta görüyoruz. Boy kapaklardaki kulp kullanışımızı engellememesi ve daha işlevsel olması için dışarıdan kullanabileceğimiz kulplar tercih ettik. Mekan yerleşimindeki derinlik farkından dolayı çamaşır makinesi ve lavabo alanını derin tarafta çözümlerken banyo dolapları onunla aynı mesafede bitecek yüzeyde çözümlendi. Bu şekilde mekanımızı daha geniş ve kullanışlı hale getirdik. Çamaşır makinesi arasında kendinden raylı rafımızı açtığımız zaman sepet taşıma özelliği sağlıyor. Onun yanında lavabo altında kapaklı bir şekilde kullanabileceğimiz iki adet kirli sepetimiz mevcut. Burada da çamaşır depola ihtiyacımızı gidermiş oluyoruz. Genel kat banyomuza baktığımızda müşteri talebinden dolayı katmanlı çift lavabo kullanımı tercih edildi. Bu tarz mobilya çözümlerinde akrilik yüzey tezgah malzemeleri, tezgah altı kendinden lavabolu çözümleri daha uygun olacağını düşündüğüm için bu tarz bir çözümlemeye yöneldim. Ve yine lake sade mobilyamızla ahşap raf dengesi katarak ana konseptimizi vurgulamak istedim. Müşterimizin özel talebi doğrultusunda duş içi oturum alanı ve duvar bölücü yüzey mevcut. Bu tarz dar ve uzun banyo çözümlerinde oldukça tek çeşit ve açık renk seramik çözümüyle mekanı geniş göstermeyi hedefledim. Zemin kattaki son mekanlarımızdan bir tanesi ebeveyn yatak odası. Bu odada mimari taşıma sistemlerinden kaynaklı duvarlarda odanın içerisinde kalacak şekilde oluşan taşıyıcı kolonlar mevcuttu. Mekanımız dikdörtgensel bir formda olduğu için kapalı bir giysi odası ile bölmek ve girişi daraltmak istemedik. Kolonlarımızı da gizleyerek duvar giydirmeleriyle gömme yatak alanı, devamında L şeklinde kurgulanan depolama giysi alanı ve kapı girişinde ferah bir giriş sağlamak adına da separatör ve makyaj masası çözümlemesine yöneldim. T V alanına baktığımız zaman mevcut üç adet kolonumuz vardı. Bu yüzden duvar giydirmelerimize devam edip T V alanlarının yanlarında açık renkli mobilya kapaklarımızla gizlediğimiz saklama alanları oluşturarak bu derinlikleri değerlendirmiş olduk. Renk ve mobilya tarzında sadece bu odadaki kapaklarda yine kendinden kulplu çözümlemelerle kapak yüzeyindeki açılı fuga kesim işlemleriyle konseptten uzaklaştırmadan çeşitlendirmiş oldum. Son olarak ebeveyn banyosunu genel tüm banyolarımızdaki gibi aynı renk seramik ve tek tip mobilya tarzı kullanıldı. Mekanımızın genel banyodan farklı olarak çift lavabo için yeterli uzunlukta olmamasından dolayı müşterimiz özel olarak isteğiyle çift banyo batarya kullanımı görüyoruz. Bu tarz isteklerde ihtiyaçlarımızı istediğimiz ölçülerde karşılamak adına yine akrilik tezgah kullanımıyla özel ölçülerde lavabolar yapabiliyoruz. Üst dolabımızda da ayna kapaklı derinliği olan saklama alanı olarak kullanabiliyoruz. Birinci kata çıktığımızda geniş koridor aksamını görüyoruz. Mimarımız Zeynep Hanım'la birlikte müşterimizin özel talebi doğrultusunda bu geniş koridorlarda hobi alanları oluşturduk. Bu ortak alanların bir tanesinde dijital oyun oynandığı T V ve kitap okuma alanı olarak tasarlarken diğer ortak alan çalışma ve hobi alanı olarak tasarlandı. Devamında bu katta yine bir genel banyomuz ve üç farklı yerleşimde odalarımız mevcut. T V ve oyun alanına baktığımızda yine mevcutta sağ açık rafın hemen arkasında taşıyıcı kolonumuz bulunmakta ve bunu gizlemek için daha yüzeysel tavana kadar dolu kapaklı bir kütüphane kurguladık. Dikdörtgensel formdan dolayı ve kitaplığı tüm duvar boyunca devam ettirip alanımızı daraltmak yerine özel imalat mobilyalarla çözümleyebileceğimiz hem keyifli okuma alanları oluşturup hem de konforlu bir oturum sağladık. T V ünitesi oldukça sade bırakılarak mekanı yine ferah bırakmak hedeflendi. Bu kısımda bir de keyifli manzaramızı izleyebileceğimiz balkonumuz mevcut. Son olarak bu mekan için malzeme seçiminde ahşap tonlarında küçük dokunuşlar yaparken fugalı lambiri yüzeyimizi ve konseptimizi yansıtmaya devam ediyoruz. Birinci odaya geçtiğimizde mekana girer girmez bizi yatağımız karşılıyor. Aslında bu tarz kullanımları doğru bulmasak da mekanın gerekliliklerinden ve işlevsel ihtiyaçlarımızdan dolayı bazı durumlarda bu tarz çözümlemelere gidebiliyoruz. Giriş kapısının hemen yanında yine özel olarak gömme olmasını istediğimiz kendinden kulplu ve ayna detaylı giysi dolabımız mevcut. Yatak arkasında duvarı boylu boyunca takip eden yarım boy duvar lambirimizle yatağımızı vurgulamak istedik. Yatağımızın karşısında mimarımız Zeynep Hanım'ın özel olarak tasarladığı dış pencere çıkmalarını görüyoruz. Tasarlarken de keyif aldığım sedir ve keyifli okuma alanları olarak değerlendirdik. Yatağımızın karşısında mimarımız Zeynep Hanım'ın özel olarak tasarladığı dış pencere çıkmalarını görüyoruz. Tasarlarken de keyif aldığım sedir ve keyifli okuma alanları olarak değerlendirdiğimiz bu kısımlarda yatağımızın karşısında mimarımız Zeynep Hanım'ın özel olarak tasarladığı dış pencere çıkmalarını görüyoruz. Tasarlarken de keyif aldığım sedir ve keyifli okuma alanları olarak değerlendirdik.
Devamında yarım boy pencerelerimizin alt kısmında açık raflardan oluşan çalışma alanları mevcut ve bu mobilyayı takip eden tek taraflı komodin çözümünü kapı tarafından değil bu alanda çözümlemek istedik. İkinci odaya geçtiğimizde yine benzer mobilya kullanımı, malzemeleri ve çözümlemeleri görüyoruz. Kapı ve mobilya renkleri aynı tutularak yorucu görüntülerden uzak ama ahşap dokunuşlarla da sakin ve modern çözümlemeler yapıldı. Bu odada da giriş kısmında yatak ve devamında komodinden dönüşen çalışma masası ve açık raflı alanları görüyoruz. Giysi dolabımızın bu oda için özel olarak daha fazla depolama alanı ihtiyacımızdan dolayı L şeklinde bir çözümleme ile görüyoruz. Kalan boş duvarımızda da hazırlık ihtiyacımızı karşılayabileceğimiz aydınlatmalı aynamız mevcut. Yine pencerelerimizden oluşan çıkmalardan dolayı her odada her yaşayan kişiye özel olarak hitap eden keyifli oturma alanları var. Son olarak üçüncü odaya baktığımızda plan yerleşiminde sirkülasyonu bozmayacak şekilde bir giriş kapı yanına yatak yerleşimi planlandı ve girişi ferah tutmak, geçiş alanını daraltmamak adına ayna çözümlemesini boy dolabımızın hemen yanındaki kapı tarafında planladık. Açık raf bu evin genel konseptinde fazlaca kurgulandığı için yine kendi içerisinde çözümlenmiş açık raftan dönüşen çalışma masası ve minik bir boy dolabımız daha mevcut. Bu oda için özel olarak istenen T V kullanımının en uygun yeri penceremizin yanı oldu. Bu projede iç mimari adına anlatabileceklerim bu kadar. Sizin de değerli yorumlarınızı bilmek ve değerlendirmek için yorumlara bekliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.